<chuckles> Neydi anlamadım. <chuckles>
Korun bu arada.
Ya, anlamadım.
<laughs> Nasıl yani?
Ben de anlamadım. Çok ayıp.
Gel bak gelir gel bak gelir gelmez küfür ediyor ya.
Çok ayıp olmadı mı ya?
Efe dur bir şey de artık şurada ben rahatsız oluyorum.
Ya bak
<laughs>
Yeter daha artık ya.
Faruk şey e, Enfal.
Vallahi ya.
Seni severim ama bokunu
Yeter ya. Of.
Sen beni sadece sevebilirsin aslan.
çıkardım
Bir yere ne?
<laughs> derken
Aslan mı? Aha. <chuckles> Fight başlasın.
Ya.
Aslan götüme yaslan.
<laughs>
Dur yanlış <chuckles>
Mal çocuk ya.
Aslan gel götüme yaslan.
Çocuk.
beyler bir ahırı çektim fena sağ
Ahır kopartma beni. Bu arada ahır hakkında fazla yorum yapmak istemiyorum ama.
derken
<laughs>
<chuckles> Ahırda niye ayna var? Çatı niye aynadan ya? Ama ayna demişim cam.
ayna mı?
Cam cam cam.
Kalitesiz köpek.
Cam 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 ya.
Ya sen bir tanesin ya.
Tamam cidden.
<chuckles> Sen bir tanesin ya. Araç ne burada?
<laughs>
Ya sen bir tanesin.
Sen o.
Bir tane astsubay bulurum kendimi sikeceğim.
Evet, ben yapılarınızı görmeye geldim. Ne var elinizde? Ben koca bir kale inşa ettim de.
Taş toplamakla uğraşıyorum sana.
Senin geleceğini inşa ediyorum ben de yavrum bak.
Fıttığımı yedim.
<laughs> Olur. Kaleyi fena güzel yaptım. Burayı var ya hiçbir şey alamaz. Kimse fethedemez burayı.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi? Fight'ta var ya. Şuraya buzlatsak.
Hiçbir iş yapmayacak o kale ya biliyorum.
Değil mi değil mi? Çok çok fena koparırım. Ölmektense fena yarılır gülmekten ölürüm.
Bir şey diyeceğim, bu kaleyi alamazlar bu arada.
<chuckles> Ya bak konuşma şöyle bak. Rezil rüsva
Arkadaşlar
Birader
olacaksın sonra bak.
alamazlar, alamazlar.
peki burada kapı ne iş yok.
Hı? Ya
Kapı
Ben ne yaptım
yavaş.
olma.
Enfal bu kadar saatte biliyor musun?
Hı.
Senin gününü taşısın diye bir tane at buldum sana.
Süper. Süper. Ay sen bir tanesin ya.
İleride
<giggles>
<laughs> İleride yemek ihtiyacın olmasın diye inek buldum sana.
<laughs> Sen bir tanesin.
İleride yemek ihtiyacın olmasın diye tavuk buldum. Amına koydum.
Ya sen bir tanesin.
Ya sen bir tanesin ya. Sen bir tanesin ya.
Yoruldum.
O zaman bayrağımızı astım Enfal.
Oo, hem de nasıl.
Bakayım. Onun s**eyim. Abi bu kahveleri.
Beyler o zaman bu kaleyi Enfal yaptığı için bence başımız Enfal.
Abi bu bayrak hasımlarımızın bayrağı bu arada ona göre hani bunu daha fazla kullanmayın.
Sıkıntı. Ben galiba ihanet edeceğim ya.
Asım kim ya? <laughs>
<chuckles> Nasıl ya anlamadım ya nasıl ya?
<laughs>
Taraf değiştiriyor. Arkadaşlar biz ok yapmazsak bir anlamı yok şu an yaptıklarımızın ha.
Evet biliyorum ee, ve şu an ok toplamak için yardım talep ediyorum sizden.
Yani şu kuleleri,
Ne için ama ne için?
Bana sadece bak. Bana sadece odun toplayın. Ben köylüyü ayarladım. Okçu köylümüz var. Zümrüt karşılığında ok alabiliyorum ben şu an.
yani
Yay falan da
bütün kuleleri götünüze
Kaç tane odun istiyorsun?
dahil.
sokarsınız abi.
Bir stek odun.
Kütük.
Vay amına koyayım ya.
Aa çok güzel fikir Faruk, aferin. Bende de kırık taş var, vereyim. Aa Faruk değil misin sen? Das misin?
Ne diyorsun?
Mi- Mimari mimari.
Kırık taşı abi. Götüme mi sokacağım ben kırık taşı?
Ne anlarsın Kofi.
<laughs>
Abi sen şu an bizden medet umana kadar yapmıştın bu işi.
Ya ben düşünmedim öyle bir şey yapmayı, istemedim.
Sen ne anlarsın lan o fik bu işin aynı benim. <laughs> Kale yapınca Efal abinin rollenmeler.
Ya, e- e- Enfale söylüyorum ya. Hay e, Faruk'a söylüyorum.
Ne abim dinliyorum.
Bizden medet umuncaya kadar on beş kez yapardın sen bu işi.
Gel gel ben yaptım al. Efe.
Ah, <clears throat> ben senden istiyorum Efe abi. Ellerindeymiş bir kütük istiyorum ben.
Kuzen iş yapıyormuş. Kuleyi güzelleştiriyoruz.
Kuleyi hangi kuleyi güzelleştiriyorsun peki?
Evet.
Mesela bundan Kayan Enfalar falan haberi var mı mesela?
<clears throat>
Sen izinsiz bir şekilde mi yapıyorsun?
Var var, yardım ediyor bana.
Abi nasıl kabul ediyor? Hemen yardım ediyor bana diyor.
Ya mal çocuk ya. Ya mal çocuk ya.
Kime diyor acaba şu an?
Efecan diyorum ya.
Evet, benim abim hakkında
Kanzi.
Ya mal çocuk ya.
Kanzi.
<laughs> Gayet güzel oluyor s**tim seni.
Oğlum niye böldürttün o zaman ben onları, bana onları mal?
<laughs> Arka cephe, arka cephe.
Kanka ne oluyor şu an? Ne olur kalenin içine sıkışıp kalmayın ya.
Hayır salak.
Oğlum niye doğru durmuyorsunuz? Otursana düzgünce.
Biz bir tane daha koyacağım işte. Şey sıfır yetmiş beş gibi <laughs> olacak anladın.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Bak şimdi ayık.
Siktir. Ya sen bir tanesin.
Ya sen bir tanesin. Çok tatlısın bu arada.
Ya sen bir tanesin ya.
Ayıktı bu mevzuyu.
Çok kötü durdun. Çok kötü durdun. Kanka çok berbat durdu. Niye iş? Aralarına koy, aralarına koy birer tane.
<laughs>
Üstlerine değil mal.
Önemli olan savunma değil mi baba?
Ya sen bir tanesin.
Abi, kanka ne yaptınız ya?
Faruk görünce diyecek ki oh my god amazing.
<laughs> Amazing.
Ağzım çıktı.
Dur geliyorum, çok merak ettim. Ama söylemeyin tamam, ben kendim fark etmeye çalışıyorum.
İnşallah fark edebilirsin.
Her kuşun eti yenmez.
Gerçekten bir tanesin.
Ana bu ne?
<laughs>
Bir arayış ne burada? <laughs>
Siz mimariden harbiden anlamıyorsunuz.
Arayış ne burada peki? Bari şöyle yap da hani. Dur bak. Bak şöyle olsun bari.
Onu ben de söyledim de mal olduğu için yapmadı.
Aa, oo.
Hayır hayır kırma kırma bir şey yapıyorum kırma kardeşim benim.
Nasıl? Hayır hayır. Kırmıyorum kırmıyorum. Daha güzel yapıyorum bak.
Kırıyorsun.
Bak, bakın, bakın.
Kırmıyorum. Bak.
Sefa Merve'ler.
Ya niye kapatıyorsun? Niye niye? Aşağı ateş edeceğim ya.
Hayır hayır tamam.
Amına koyduğuma bak ya.
Burası delik olsun. Ayık mısın? Bak tak tak cover'ı görüyor musun? Tam karşıda.
Ama ben
Ya sen ciddi anlamda siz iş bilmezsiniz ya.
iyi de delikten delikten ateş edilmiyor. Delikten görüş sadece sandığa var ya. Of abi öyle.
Ya delikten değil zaten bak. Tam bakış açına bak. Bakış açına bak. Bakış açına bak.
Ayık mısın? Tak tak, anladın mı? Harbiden siz nasıl adamlar oldunuz? Ben siz kimle iş yapıyorum ben ya?
Kanka bu adam.
Ya sen bir <laughs> tanesin hep.
<laughs> Sen bir tanesin ya. <laughs> Takıl orada sen, tamam mı? İllegal ya.
Neyse teşekkür ederiz ya, ne diyelim.
<laughs> İllegal. Vallahi kendi kendine rollendi, bir şeyler anlattı da hiçbir şey anlamadım.
<laughs> Rol yapacak bir şey yok.
Tamam, bu, bu, bu düzenek sadece burada olsun arkadaşlar.
Oo.
Başka bir şey de olmasın rica ediyorum.
Arkadaşlar Redstone meşale yapayım mı Redstone'lardan?
Arayış ne? <laughs> Redstone meşale. Önemli yani.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim daha çok kaleye benzedi. Kur'an çarpsın bak.
Evet evet evet.
Yemin ederim daha çok.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Elimi öp.
Vallahi, vallahi güzel oldu.
A**ına kodum. Elimi öp.
Vallahi güzel oldu. Adam adam bir saattir ortalıkta yok. Bize yardım ediyor. İki dakika bir kaleye dokunuş yaptı.
Ya benim benim bin yedi yüz bin üç yüzlü kalemi bin yedi yüze çıkardı ya.
Şov yaptı ya.
Ya.
Ama da orospu da değil.
Öp seni Efe.
Ya s**t git güzelim ka-
Arkadaşlar eee sizden bir şey rica ediyorum. Eee,
Kale dediğinin zaten duvarı uzun olur. üç duvar çekmişsin. Şuna bak. Şunu gören düşman ne kadar korkabilir ki? Bana baksana.
<laughs>
<laughs> Şunu şunu gören düşman ne kadar korkabilir ki? Şu Creeper'dan yarım metre uzun. Koyayım şuna bak.
Ya ya mal ya.
Creeper kokumuzu alsa şurada patlasa gözümüz açık.
Yok öyle bir şey bu.
Şurayı uzat abi ya. Manyak mısın a**ına koyayım?
Sen bir tanesin ya.
Bir el atmayalım dedik, hemen bok çıkardınız işlerinden.
Bir de
bir şey söyleyeceğim. Eee Efe abi gel yanıma. Elmasın var mı senin? Kendine bir tane elmas göğüslük, elmas kılıç yap. Bir de kalkanınız olsun herkesin. Eee, yaylarınız, oklarınız hazır ama kalkanlarınız full olsun. Kalkanlarınızı kendiniz karşılayın sadece. Eee kulelerde yedek ekstra olarak.
elmas göğüslük yapamıyorum da kılıç yapabilirim.
Tamam, sen göğüslük yapamıyor musun? Niye yapamıyorsun?
beş tane var çünkü elimde.
Tamam, üç tane ben veririm şimdi sana, bekle. Ee, söylüyorum.
Ver aşkım.
Söyleyeceklerimi beni dinlerseniz rica, arz, talep. Ekstra olarak e, söyleyeceğim kulelerde ekstra olarak kalkan var.
Dinlemiyorum.
Yaylarınız, oklarınız kulelerde şu an sandıklarda, sakın almayın şu an, alırsanız.
Ben kapının ağzına bambu da koydum. Defans olsun.
Şey şey yapar, elmas göğsünü yapmamışsın yapar.
Daha doğru onu yapayım.
Atları içeriye alın bu arada.
Kalkanınızı resetleyin.
Kalkanınızı kendiniz resetleyin. Ekstra olarak aynen öyle kulelerde var zaten. E, kulelerdekini kullanmayın şimdiki şeyler halde.
Şu an benim kılıcım yok. Kılıç yapayım.
Elmas kılıç alalım. Ya şu an bu fight'ı totem için veriyoruz tamamıyla. Yani totem için ee, biraz zor bir fight. Çünkü çok acele etmeniz lazım.
Sana çubuk mu lazım bu arada yay için?
Çok
Kuzen.
Abi hallettim ben onu ya.
Bende çünkü var iki stek çubuk.
Okey, hallettim hallettim. Ama o at demir. Hatta şöyle yapın arkadaşlar.
Ee, içeri crafting table vardı bir tane. Kulede crafting table vardı. Onu tam ortaya koyun. Üstünüzde demirler falan bulunsun. Kırılırsa direkt yenisini yapalım.
Bir tane atlar için kapı yapsak ya dümenden. Ya da atların üstünü kapatırız ya, ne gerek var.
Hı.
Ee, kule- kalenin içinde duracaklar ya zaten. Bir şey olmaz. Kalenin,
Okey, ben atımı getiriyorum.
<clears throat> Getir getir.
kalenin bak asla olmayacak böyle bir şey ama olursa ki eğer kalenin içine pili heh, kaleye geçerlerse direkt acil durum.
Velev ki kaleye geçtiler.
Bak direkt acil durum.
Hemen surlara çıkın.
Bırakıyorsunuz kaleyi direkt hem direkt tamam şöyle yapalım o zaman. Bir kısım bir kişi
Beyler bu atları nereden getireceğiz koyayım.
nasıl nereden geçiyor?
Ya şimdilik yer açarız.
Duvarın üstüne atlasana ya. Duvarın üstüne atlasana ya.
İşte hangi duvardan atlatayım?
Tamam gel tahta kapıdan gel. Gel tahta kapıdan. Bak şöyle bir kişi surun üstünde kalsın. İki kişi çabuk insin şeye kalenin içine girerlerse hemen infazlarını versin onları. Gel gel tahtaya gel.
Ee, yemek de depoladım arkadaşlar bizim için.
Gel buraya gel gel. Tamamdır. Arkadaşlar hazır olunca söyleyin. Zıplayarak gel. üç blok atlar herhalde o kadar da kör arkadaşlar.
Toplam.
Aynen.
Okumuz yok yani.
Ya kişi başı elli okunuz var. Biraz daha istiyorsanız eğer zümrüt zümrütle şey yapabiliriz.
Ha, desene öyle oğlum. Ben total elli var zannettim.
Tahliye sel yapabiliriz ona.
Nasıl oldu karşısı camla beraber? <laughs> Yar.
On numara. Eğer yaptım bu arada Mikael abi sana gel al.
<laughs> Kend, dur.
Al eğer.
Dur bana at, ben benekli atı getireyim geleyim.
Al.
Seninki beyaz enfal.
Teşekkür ederim. Allah bilir nasıl at ya.
Güzel at, güzel at.
Aha, tamam.
Yanlış atı getirmediysem dur. Diye bir beyaz daha var. İkisi de çok iyi beyazlarım bu arada.
Okey.
Ananı s**eyim.
Düşme.
Çok delik var birader map'te.
Çok iyi bak bu sandıkların burada olması çok iyi olmuş.
Şey e, Faruk sen de dur, hallettim hallettim. Bir tane çit yapacağım da o yüzden.
<clears throat> Atları bak bilmiş falan vereceğim şakola şimdi.
Oğlum benim zamanında geçiyordu.
Ha, s- zamanında. Şimdi senin zamanında mı oynuyoruz? Şimdi şu an oyunda oynuyoruz ya.
Ne bileyim briefing olmuş ben ne bileyim.
Allah Allah. O zaman konuşmayacağız. En sevmediğim insan tipi ya. Bilmiş bilmiş konuşuyorsun bir de ya.
Beyler
Abi
Aa, gel. Neredesin?
ne yapacağım şimdi bunu ben?
arkandayım, arkandayım, arkandayım.
Bu önemli ha. Bunu, bunu iyi, iyi götürelim.
Ha, şu mudur?
Benimkini de bildireyim. Ha, bir tane daha vardı zaten ya. Üç tane köylü mü ne vardı?
Var var canım, benim evin orada takılıyor biri.
İyisin iyisin. Çok mu var? Çok nasıl var ya?
Biniyorlar mı kendi kendilerine?
Evet evet.
Biraz ittir. Biraz ittirirsen şey olur, hallolur.
Bak orada. Bak gidiyor tek bloktan.
Gidiyormuş değil mi o? Aman ya öyle bir şey değil ki o ya. Bir tarafın havada ya ya. Git düştü aşağı düştü bir. Aa, ah. Çok çok indin. Çok indin aşağı çok indin sen. Çok aşağı çok indin.
Dur gideceğim.
Ya, aşağı çok indin sen dur.
Ay ananın koyaydım ya. Çok tilt bir şey.
<laughs> Yolum çok uzun galiba.
Değil bu arada ya. O kadar değil. Kısa kısa. Yetişir şimdi. Sakin.
Aa, gel artık. Tekneye gel artık. Bunun çocuğu gelsin.
Merdivenden çıkıyor muydu bu?
<laughs> Yok uçuyor ama.
on beş yıllık Minecraft oyuncusu.
Ha, tamam, sıkıntı değil, sıkıntı değil, sıkıntı değil, sıkıntı değil. Hallettim hallettim çözdüm. Daha yeni hallettim. Sus bir. Kes şeyini.
Bak o bana, bana gelsene şunu götür ya.
Götüreceğim götüreceğim. Geliyorum, bekle.
Kanka birazcık şeyin üzerine ittirsen ya gidiyor da.
Amacımız amacımız köylülere indirim yapması için değil. İyi, herhangi bir şey değil.
Tamamen iyilik borcu.
Köy için değil. Tamamen iyilik borcu da değil. Tamamıyla totem için arkadaşlar, unutmayın.
Nasıl ya?
Totem için savaşıyoruz şu an.
Oğlum ölümsüzlük totemi.
Hardcore oynuyoruz ya.
Efe, Efe yapabilmişsin.
Ben
Ha getiriyorsun. Var mı başka?
demirci getirdim. Bir tane daha olabilir.
Tamam ben bakıyorum köye.
Allah insan kaçakçılığı resmen.
Yatalım bence bu arada.
Köye şey yapın. Kalede durun. Geleceğim hemen. Kontrol sağlayın.
Buralar hala karanlık çünkü.
Ve pezevenk bizim şeyimizi sen aldın ya. Taşlarla. Ya sabır ya.
Tamam köyde adam yok. Tamam, köydekilerin hepsini getirmişiz. Sıkıntı yok.
Kapı koyun ama koyacağım.
Tamam, bu saatte köyde kalan varsa da öldü artık. Yapacak bir şey yok ama.
Demir golem craftlayalım mı içeriye iki üç tane?
Hmm, yok bir tane yeter aslında da.
Çatı?
Çatı. Ne çatısı
Çatı.
<laughs> Çatı matı yok.
ya? Kale, kale abi bu.
Ya nereden görmüş kale a** koydum köylüsü ya.
Gerici, yobaz, cahil, halk
Ya.
Tamamdır. Ee, işimiz bitti. Değil mi? Aynen. Kapıyı da at aşağı.
Oğlum bu
Oğlum sandık
Köylüler
bir saniye.
orospu çocuğu.
indirmem artık ya da.
Ne yapıyoruz beyler şimdi?
Şimdi gelin dayıko. Bana bir tane merdiven çözelim. Tamam, gelin şimdi merdiven şeyleri oturalım abi. Böyle buyurun. Buyurun sandalyeleri alayım size buyurun.
Ben bir işeyip geliyorum.
Ya a- ya dur dur ne işimiz ya?
Aa ben de sigara, ben de sigara.
Lan oğlum.
Sigara içeceğim lan. Filmde kafayı yerim.
Tamam o zaman tamam tamam o zaman.
Önemli.
Tamam o zaman. Şimdi gelin mola.